Şurada bakın İnad Kuca var. İnad Kuca. Bu nehrin öbür tarafını ya da bu tarafı öbür tarafını Macar kralı bu nehre kadar geliyor. İki ülke arasındaki sınır bu nehir oluyor. Bu ev öbür taraftaymış. Şimdi kral geldi bak öbür tarafı aldı. Öbür tarafı aldı. Bu evin aynısı tam karşıda şuradaymış. Adam diyor, kral diyor ki ben diyor bu evi diyor istiyorum diyor ya da lazım oluyor, bir şey oluyor. Bosnalı da diyor ki bana diyor ben diyor evimi vermem. Şimdi kral ordularıyla birlikte gelmiş. Ne diyorsun kardeşim öyle şey mi olur falan demiyor. Zorlamıyor. O adamı da öldürmüyor. E ne yapacağız? Burası da bize lazım. Biz de bu ülkeyi işgal ettik artık. Burası bizim toprağımız. Ben bu evi almak istiyorum diyor. Ne yapacağız diyor. Şöyle diyor. Bana diyor karşı tarafa aynı evden yaparsan ben diyor evimi veririm. Evi buradan alıyorlar. Buraya aynı evi yapıyorlar. Bosna toprağına. Macar kralı bunu fethettiği ülkeye yapıyor. İşte orası da İnat Kuca deniyor. Şu anda bir restoran olarak galiba hizmet ediyordu bir ara. Şu anda bilmiyorum. Yani fethettiği ülkeyi bile bu şekilde, yani nazik ve kibar bir şekilde. Yani bilmiyorum eski insanlar mı böyle, yeni insanlar. Hak hukuk çok önemli yani. Koskoca kral ben kralım demiyor. Geçmiş devirlerde yaşanmış bir olay. Şuradaki evi alıyor, aynısını buraya yapıyor. Evet.